4 oldular artık, 4.
4 4 amına koyayım işte 4. Ben 4'teyim.
Ben 4C'yim.
Dızcı sen? Sen söyleme ya da sen söyleme.
Ben sonucu biliyorum.
Sen söyle.
Ben sonucu biliyorum.
Aynen sen söyleme.
4C alır.
Hoca el vardı da. Adamın numarası niye 925 ya?
Saçını güzel lan çocuğun.
Harbi lan.
Abi okul numaraları.
He. Okul numaraları mı? Anladım. Hakem saymıyor, çocuk sayıyor. Ben anlamadım ki. Otorite sarsılıyor şu an. Ben 4'teyim aga. Çalışılmış. O gol mü lan?
Ay iyi de.
Gol zannettim o.
Ronaldo'yu ben mi göreceğiz?
Ne yaptın ya? Abi 4'te niye böyle ya?
Mbappe abi ya.
Uzun taç. Oğlum ne yapıyorsunuz 4'te? Hocam oğlum 4'te ne oynuyor? 4C pardon. Oo!
Aa, aa.
Oo.
Tamam. Ben niye 4D'yi tuttum ya? Aha. Korner, korner hocam. Çolakoğlu sponsor mu? Sağ sponsoru mu? Adamlar sponsor bile almış ya.
Galiba abi.
Yes amına koyayım be. Atamayana atarlar oğlum işte. Atamayana atarlar.
VAR'a gidilsin.
Ne güzel kullanmış ama ha.
Atamayana atarlar.
VAR'a gidilsin abi. Ben kabul etmiyorum bu golü.
Çık.
Abi burada ben de kabul etmiyorum. VAR'a gidilsin.
Ya hiçbir hadi oradan.
Golde sıkıntı var bu arada.
Güzel.
Oğlum bu numaralar niye 925 334? Ha, okul
Okul numarası.
O da şey sınıf.
numaraları.
O da numarası ne ama.
Hiçbir şey yok hocam, temiz hadi. Taraftar inanılmaz çılgın bu arada 4D'nin görüyor. Kale. Kale. Sen oğlum kaleci kalede değil. Sen niye kaledesin ya?
Beyler. Oyun açın biraz.
Kontrolsüz abi.
Oyun açın. Sağa sola oyun verin. Dikmeyin topu direkt. Taktikten daha heyecanlı olur bak ben size söyleyeyim.
Yüksek ihtimalle.
Topu öptü. Ne oldu lan?
Ne şaşırttın?
Oğlum taraftarı yemin ederim var ya birçok taraftar grubundan daha iyi ha.
Yorulmuyorlar ha.
Yorulmuyorlar bak. Gol! Gol!
Sesinde ne oldu amına koyayım?
Şike burada başlıyor abi işte.
Ne oluyor? O ne oluyor?
Şike burada başlıyor.
Ne oluyor hocam? Hoca? Ne oldu ya?
Gol iptal etti.
Aa!
Aa!
Ben başlatmadım dedi hoca burada.
Ya hoca öyle bir...
Hoca velilerden para almış abi.
Abi hoca düdüğü çalmadıysa topu vuramaz. Doğru.
Ya al işte.
Bir daha at lan.
Uy!
Ay.
Ulan bir daha izliyorum yine heyecanlandım ya.
Güzel. Fiziği var adamın ya. Tamam. Pas. Hocam bura Twitter şekli ya. Bunları Twitter...
Aa, top gitti.
Yabancı hakem gelmesi lazım. Gerçekten yabancı hakem lazım. Oğlum pas versene adamlara. Doğru karar mı? Kavga çıkacak şimdi chatte amına. Bu maçta sol bek mi oynamıştın? Anlasana. <laughs> Oy, kafa iyi bak. Kafa topu oynaması lazım şeyin 4D'nin. Helal oğlum çocuk iyi ha. Aman. Kamera ne oldu yamuldu? Kameraya ne oluyor?
Abi benim çekim açılıyor.
Dur kamerayı şöyle alayım.
Süre niye yok mu? Oğlum bu Şampiyonlar Ligi maçı mı amına koyayım ya? Ne güzel yapmışlar işte, replay falan var.
Yok.
Helal kale. Kale. Helal. Kaleci Hobbit'ten uzun diyen var. Oy!
Oy!
Abi o var ya, o kız bu arada.
He.
Ya şu uzun saçlı var ya, kız o.
Helal olsun lan. Harbi güzel oynuyor. Nasıl kız oğlum? Mehmet Fatih yazıyor.
Öyle de kız abi. Mehmet Fatih yazana bak, o kız o.
Ha. Helal olsun. Güzel. Bu.
Bu.
Gördünüz mü? Eşitlik bak. FIFA'daki gibi bak. FIFA'ya laf atıyorduk. FIFA hak ediyor ama. Aa! Maç biter beyler, 1-0.
Atar alır.
Hocam at hoca. Hoca o ikinci golü verecektin ama ya.
Abi çok bireyseller ya.
Taktikler hep aynı ama.
Oğlum. Güzel. Ne oldu hocam? Ya hocam ama. Oo!
Abi ben bu hocayı hiç sevmedim ha. Yabancı hoca yönetsin abi maçları.
Al işte kanka, al işte kanka.
Ay! Bak. Astı oğlum, astı çocuk vallahi var ya.
Gol değil diyor.
Ha, gol değil.
Golü iptal etti.
<laughs> Bu hoca ne yapıyor oğlum?
Ne demek iptal ya?
Gol niye iptal abi biliyor musun?
Gol niye iptal?
Şey. Çift vuruş olarak girmesi gerekiyor. Free kick değil ya bu.
Lan çift vuruş. Nasıl çift vuruş amına?
El havada. El havada free kick değil bu. O yüzden gol saymadı hoca. Serbest vuruş bu.
Adamsın hocam.
İki vuruşta gol olması lazım diyor orada.
4D delirdi, 4D delirdi.
Halı sahaya.
Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim.
Oğlum halı saha değil. Şu betonda kafa göz yarmalı yapacaksın bu maçı ya. Okul sahası mı kapatsak?
Hoca geldi beyler. TFF'den geldi.
Var var abi.
Vara gidiyor galiba.
Vara mı gidiyor?
Abi 4C'nin bağırışını duyuyor musun? Bu maçta şike var, soruşturma başlasın diye bağırıyorlar.
Dur bakalım. <laughs> Oğlum bu maç yemin ederim bak Süper Lig'deki bazı maçların daha heyecanlı ya kanka. Bravo taraftar. <laughs> Buradaki taraftarlar en azından ses çıkarıyor, helal olsun.
<laughs>
Haydi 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 Allah aşkına 4C'nin çocukları dönsün şaşına. Hadi. Helal.
Aha.
Güzel.
Aa.
Güzel organizasyon yapalım onu bir daha. Ne yapıyorsunuz oğlum? Baba şunu bir kontrolü alsam var ya. Kupon yaptım mı maça? Haberim yoktu ki bu maçtan ya. Helal. O çocuk var ya çok fena defans olacak ileride. Ne oluyor lan?
Volkan. Çift vuruştu oğlum. Kalenin
Bak işte al.
içindeydi. Yusuf kalenin içindeydi oğlum.
Aklı abi adam yani. Biz objektif adamız yani.
Ulan kafayı vur. Doğuş.
İkinci yarı mı?
İkinci yarı.
İlk yarı bir. 2'den X bu maç ya. Aman. Beyler aman.
4C çok fena comeback atacak gibi geliyor. Ne diyorsun?
4'te çok fena başladı bu yarı. Hoca! Ya kapalı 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 kapalı.
El var. El var.
Kapalı hoca kapalı. Kapalı abi kapalı kapalı. Kapalı ya el böyle amına koyayım ya.
El var abi. Penaltı ya. Penaltı abi.
Güzel çok iyi. Çok iyi oğlum.
Ben 4C'yi tutuyorum.
Büyük mücadele.
Hoca ne oldu?
<laughs>
Karşı takım var ya 4C'ye çok fena kurulmuş ha. Önceki maçı kim almıştı?
4C almıştı önceki maçı.
4C aldı. 2C yani.
Yine 4C alacak gör.
2C'deyken onlar almıştı.
Oğlum çocuğun numaraya bak, 446.
Aa geldi, VAR'dan geldi yine. Çok tehlikeli gibi geldi bana. Belliydi abi. Belliydi abi. Barajı kursan. Baraj kuramıyorlar ki.
Gole bak amına ki.
Gole bak ya. Çok iyi başladılar abi ilk yarı, ikinci yarı ya.
Hoca bu golü de iptal et. He?
Hoca ne oluyor?
4C'de kolej havası var şu anda. Çok mutlu herkes.
Hoca ne oluyor? Götün başı. Ne oluyor lan? Ne oldu ya?
Gol oldu. <laughs>
Ne oldu? Yine mi gol oldu? Yine mi gol oldu?
Neler oluyor?
Gol oldu.
Oğlum golü görmedik.
Neler oluyor?
2-1 oldu.
Ben dedim oğlum 4C fena comeback dedim ben sana.
Yuuu.
İzle 4-1 bitecek bu maç.
Futbolda kara gece.
Ne oldu lan? Eray götü ne oldu lan?
İzle 3 geliyor, 3 geliyor, 3 geliyor, 3 geliyor.
Aldılar gazı.
Aa, top kaçtı hoca. Atan alır.
4C'de kolej havası.
3, 3, 3, 3, 3.
Bu arada tacı yanlış kullandı.
Evet tacı yanlış kullandı ama hoca bir şey demiyor 4'te yine bileyim.
Neyse ben bir şey demek istemiyorum.
Beyler uzaklaştıralım o topu. Abi atak yapılmıyor. Atak yapılmıyor hiç ya. Güzel. Tamam. Helal. Güzel taktik. Güzel. Hocam out. Hocam out. Ne oluyor? Var geldi yine. Ben 4D'yi tutuyorum arkadaşlar.
Çık diyor, çık diyor.
Yoksa kovdu.
Ne oldu lan Eray?
Olay var.
Tamam. O güzel. O hoca taban ya.
Helal lan sana.
Taban hoca ya. Ver, biraz önce verdin ona ya.
Tertemiz aga.
Tertemiz pozisyon bu.
Gözünü seveyim yapmayın ya. Çok güzel.
Tamam. Tamam hocam.
Çok gereksiz bir rövaşataydı. Niye?
Gerek yoktu Belhanda.
<laughs> Gerek yoktu Belhanda.
Devam hocam, devam.
Hadi.
Devam et hocam.
Kaleye gitti var ya.
4C'de bir zehir güçlenmesi var.
Oo bak taraftarı çıldırtıyor bak.
Doğuş. Paslaştırmayın, basın.
Baba taktik.
Çok güzel. Vur. Lan vursana oğlum ya.
Tamam. Güzel güzel güzel.
Oy. İyisin ha 4C.
Bertu.
Bir şey yazıyor. Bein Sports kamera işte yanlı yazıyor. <laughs>
<laughs>
Aha. Vur. Vur oğlum, yap onu.
Güzel güzel, helal olsun defans.
Yuu. Bak çocuğu vuruyorlar bak.
İki takım da forması varsa niye yelek giydiler?
Hoca hocaya tekme atıyor adam.
Bertu uyuma.
Helal.
Koç topu bir ayağınızda tutun. Vurmayın gelen her topa ya.
Aman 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 aman.
Oğlum.
Aman.
Hocanın kafaya geldi. <laughs>
Kanat kullanılmıyor abi hiç.
Lan topla oynamıyorlar ki.
Ya küçük çocuklar ne bekliyorsun amına koyayım? Ne yapacaklar? Jose Mourinho oyunu mu? Jose Mourinho sevmiyorum şu an Jose Mourinho'yu.
Ne diyorsun aga?
Neydi abinin adı? Kel abinin adı?
Guardiola.
Guardiola oyunu mu oynasınlar kanka ya?
Evet oğlum.
Hadi oğlum 3-1 lan. 3-1 lan.
Ne oluyor?
Aa, ara mı ne oldu?
Hocam taraftarın sesini bastırıyorlar bak. Alo.
Ne bir gol önce giderse.
Hocam var bak. Var geldi. Ha, teknik hocam mı bu?
Faul yaptı diyor hoca. Bak 4C'yi gördün mü? Hemen bak ısınmaya devam ediyor bak.
Abi ben ona ya sınıf annesi dedim ya da sınıf hocası, bilmiyorum.
Teknik hoca, teknik hoca.
İkisinden birisi.
Bir şey söyleyeyim. Sınıf annesinin rolü ne tam olarak?
Bilmiyorum.
Geliyoruz. Allah'ım iyi ki yanımızda.
Sağdan çık hoca kızar. Sağdan çık bak, ormanda var.
Oy!
Aman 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 aman.
Oy!
Aman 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 aman. Hadi bak bunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz gençler. El hoca, hoca, hoca,
Yok işte. Yok işte.
Yok yok, kapalı
hoca,
Yok işte.
Hiçbir şey yok.
oğlum, kapalı
Yok.
hoca,
oğlum.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, kapalı oğlum, devam amına koyayım.
hoca.
Hocam adam sakatlandı ya.
Tertemiz pozisyon.
Hiçbir şey yok, tertemiz. Tertemiz.
Kapalı kapalı, eli kapalı Eray, eli kapalı.
Eli kapalı Eray. Yatarı yok yani. Ne yapacaksın?
Yabancı hakem ister misin abi?
Yapı var.
Boş ver ya. Bırak ya. Bu maç belliymiş oğlum ne olacağı.
<laughs>
Ay. Biraz daha aşağıdan olsa var ya güzel pozisyon çıkardı.
Kaleyi bulsa gol olur aslında da.
Aha bu gol ya.
Değil değil.
Yok, sizin takım dikmeyi bilmiyor Eray. Onun için.
Onunu. Hocam şu taraftarı alabilir miyiz?
Ne yapayım ben?
Şu taraftarı. Şunu alabilir miyiz hocam?
Bak kışkırtıyor, sahaya giriyor ya.
Uzun taç yapalım, uzun taç. Güzel. Abi kimse yok ki ya.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz abi.
Ya gençler niye
4D daha
Gökçe tamamen
arkada
aldı oğlum,
defansta.
duruyorsunuz? Bir ileri gidin, geridesiniz ya.
moralman bitti. 4D moralman bitti abi. Bu maç 4C. Burası 4C abi.
Güzel. Aman.
Hadi oğlum kontratak.
Tak.
Direkt vurmasana ya.
Hatayı affetme.
Lan ne vuruyor ya?
Korner, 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 korner. Değilmiş.
Oğlum şu topu durdur öyle vur bak. Şu topu durdur durdur bak. Vuramıyorsun sonra. He sen vur aynı.
<laughs>
Gökçe'ye baksana, hepsi defansta.
Helal takım.
Güzel.
Vallahi bunlar penaltı kaçırmaz lan, biliyor musun?
Bak. Bak. Hocam tacı nasıl kullanıyor ya?
Tamam, sizinki de zıplayarak iki ayakla zıplayıp alıyor.
Böyle bir şey olabilir mi hocam ya?
Heyecanlandım. Hocam bunun da ayakları kalkıyor kullanırken amına koyayım.
Bu gol ya.
Değil abi, değil diyorum.
Helal la sana.
Bizim defans iyi Eraycan.
Maç koptu abi. Ama bak.
Vur lan. Vur lan.
Oh.
Aa! Aa!
Aa.
Yapma.
Ah lan.
Abi 4C'de çok büyük zehir güçlenmesi var.
Eray ne oldu? Götün titredi. Eray ne oldu? Götün titredi.
Oğlum sen niye buna niye veriyorsunuz ya? Vur. Vur oğlum.
Vuramaz abi. Bizim defans iyi iyi.
El. He o bizim.
<laughs>
Hakem soğuttun oyunu ya.
<laughs>
979 Sercan Zurna diyen var.
Ah be.
Aa.
Çok güzel.
Tut onu.
Kapat defans. Kapat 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 kapat. Tamam. Bu kadar.
Dokunun oğlum, dokunun öyle vursun. Şey, orada bir pas verecek, bir vuracak kaleye gol. Evet. İşte diğerleri basar da gol yeriz diye
Abi topu çeksene.
Heh.
korkuyorlar.
4'te sonunda açıldı bak. Forvet gitti. Oğlum o sende.
Aa.
Sen de.
Ha. Yat üstüne, yat üstüne.
Oo hoca kaleciye vuruyor ya hoca.
Aa, kaleci vurdu.
Hocam hiçbir şey yok
Hoca.
Kırmızı kart.
hocam ya. Hocam sürüyor oynuyor
Hoca. Bu
Kırmızı kart.
ya.
ne ya? Ama bu ne ya?
Kırmızı kart abi. Kırmızı kart.
Çocuğun üstüne çıktı ya hocam. Böyle şey mi olur ya?
Kırmızı kart abi.
Haklısın abla. Haklısın abla.
<laughs>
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 Bunlar yeniyor. Onlar yeniyor. Bunlar yeniyor. Aha. Yok bunlar yeniyor. Onlar yeniliyor.
Güzel. Zaman öldürüyorlar. Güzel. Aynen böyle.
Çocuk soyunmuş.
2 dakika falan var.
Çocuk dayanamadı, soyundu ya.
Bir dakika mı? 2 dakika mı?
Koptu abi maç.
Oy.
Koptu maç ya. Helal. Güzel pas. Çok güzel. Oğlum hadi ya.
Korkma titre.
Bizim hoca bizim. Oo. Omuz omuz
O hoca.
Oo!
omuz omuz.
Hoca.
Hoca! Hoca, kırmızı hoca.
Bu ne ya? Artık kart çıkar ya.
Ya omuz ya.
Hoca kırmızı ya. Ne omuz oğlum, adamı dövdü.
Ayağını tutuyor, ayağını vurmadı ki ya.
Ay. Yat yat kalkma kalkma. Zamanı.
Ayağının üstüne düştü ya. Vermedi mi? Vay hoca ya.
Vermez abi.
Abi.
Allah Allah. Soğuttunuz oyunu ya. El. Nere vurdun?
Nereden kullanıyor hocam?
Sen atarsın oğlum oradan. Sen atarsın oradan.
Nereden kullanıyor hocam?
Ya çizgi belli oğlum.
Doğru yerden kullanıyor oğlum.
Çizgi belli.
Çizgide işte.
Ay.
Bitti ez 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 ez.
Ez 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 ez.
Gol var ya, çok iyi lan. Abi.
Allah Allah.
Ez.
Maçtan sonra yan sınıfı gidip ezik 4D demişler midir?
Al işte abi. Yaşar Akar İlkokulu'nun Kara Gece istifa. <laughs> Harbiden helal olsun hocam. Harbiden doğru bu. Harbiden büyük istifa abi. Hadi.
Hayır abi. Maç gayet normaldi. Kazandı 4C hakkıyla.
Bizim de golümüz sayılmadı abi. Aynen öyle.
Yetenek 0, seyir zevki 100.
4.
Doğru bence de. Bu maçta şike var, soruşturma başlasın. Bu maçta şike var, soru aynı şekil. Aynen öyle hocam. Taraftar alt ligdeki takımlarına fazla destek veriyor. <laughs> Aziz Allah.
Allah kabul etsin.
Az Allah.
Abi ben bu maçı
Pardon.
Sen.
kabul etmiyorum. Bu maçın yenilenmesini istiyorum.
Rövanş mı?
Yok abi öyle bir şey. Kazandı 4C.
Nerede abi?
Hakkını vereceksin 4C'nin. Aa. Aç bakayım.
Popüler çek görürsün şeyleri.
En popülere baksana bir.
E bunu izledik işte oğlum.
Ha.
Bu işte ilk 2 sene önceki.
2 sene önce de 2C kazanıyordu değil mi? Aynen öyle. Bu ne abicim ya?
Şampiyon oluyordu. Ha.
Bu ne abicim ya?
Piyanoyu açsana piyanoyu.
Eray C her zaman kazanır.
Güçlüler güç. Güçlüler güçlü.